YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınıza çok yakışacak köfteli sebzeli bir fırın yemeği yapacağız. Hiç bekletmeden tarife geçiyorum. Ben sebzelerimi daha öncesinde hazırlamıştım. üç adet küçük boy havucu iri küpler halinde doğradım. Yine kişi sayısına göre ayarlayabileceğiniz miktarlarda yapabilirsiniz. Ben dört adet küçük boy patatesi yine iri küpler halinde doğradım. Suda bekletiyorum kararmamaları için. İlk önce sebzelerimi kızartarak işe başlıyorum. Tenceremi ocağa aldım. İçine bir miktar sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ kızdıktan sonra sebzelerimi kızartmaya başlıyorum. Yağın kızıp kızmadığını anlamak için bir tane havuç atmıştım. Yağımız kızmış. Diğer havuçları da atabilirim. İlk olarak havuçları kızgın yağda kızartıyorum. Havuçları yüksek ateşte kızarttım. İki kat serdiğim havlu kağıt üzerine çıkarıyorum ki fazla yağını çeksin. Patatesleri süzgece aldım. Suyunu iyice süzdüm. Birkaç kere yıkadım fazla nişastası gitsin. Patatesler fazla olduğu için tek seferde pişirmiyorum. İkiye bölüp kızartacağım. Patatesleri de yüksek ateşte kızartıyorum. Yüksek ateşte kızarttım. Çok fazla kızarmasına gerek yok. Bu ön pişirme fırında da pişeceği için çok fazla kızartmamıza gerek yok. Yine yağını süzdürerek alıyorum havlu kağıdın üzerine. Kalan patatesleri de kızartıyorum. Buzdolabında biberleri görünce biraz da biber almak istiyorum. Bu yemeğe çok yakışıyor. Şöyle yedi sekiz adet olabilir. Son dakika kararı ile biber de eklemek istiyorum. Biberleri büyük olanlarını ikiye böldüm. Suyu iyice süzüldü.
Biberler de kızardı. Biberleri de alıyorum. Eğer çekirdekleri çok fazlaysa kapağı kapalı bir şekilde pişirmenizi öneririm. Aksi takdirde patlamalar olacaktır. Çok fazla çekirdekli değildi biberlerim. O yüzden kapağını kapatmadım ama üzerinden de ayrılmadım. Ee, süzgeçle karıştıra karıştıra pişirdim. Yine kızarttığım sebzelerin üzerine alıyorum fazla yağını çekmesi için. Kızartma işlemimiz tamam. Fazla yağını çekmesi için derin bir kaseye almıştım. Yine iki üç kat havlu üzerine aldım. Fazla yağlı olmasın. Bir borcama ya da fırın kabına ya da tepsiye sebzeleri döktüm. Şöyle bir yaydım. Burada yaklaşık beş yüz gram kadar konserve bezelye var. Yarısını kullanacağım. Yaklaşık bir bir buçuk su bardağı kadar. Hepsi fazla gelir. Eğer taze bezelye ya da dondurulmuş bezelye kullanmak isterseniz mutlaka bir ön haşlama işlemi yapın. Konserve olduğu için ben haşlama işlemi yapmadım. Sebzeleri karıştırdım. Kızartırken tuz eklememiştik. Şöyle üzerine çok hafif tuz serpiyorum. Sonrasında tekrar sosuna koyacağımız için tuz. Fazla tuzlu olmasın. Sebzelerimiz bitti. Kenara alıyorum. Köftesini hazırlayacağız. Köftesi için derin bir kaseye yarım kilo kıyma aldım. iki yüz elli gram da yapabilirsiniz. Köfte fazla gelirse ben biraz da derin dondurucuya kaldıracağım minik minik yuvarladıktan sonra. Bir çay bardağı çekilmiş ekmek içine ekliyorum. Ekmek içini genelde ben tam tahıllı olarak çekiyorum. Daha lezzetli oluyor köftede. Bir büyük soğanı dilerseniz rondodan çekebilirsiniz, dilerseniz de rendenin kalın tarafıyla rendeleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Ben yarım tatlı kaşığı koyuyorum. Bir çay kaşığı karabiber, üç çay kaşığı kimyon, şöyle tepeleme. Köfteyi iyice yoğuruyorum. Yumurta ya da maydanoz eklemiyorum. Siz damak zevkinize göre kırmızı toz biber ya da pul biber ekleyebilirsiniz. Baharatlandırma kısmı tamamen size ait. Köfteyi iyice yoğurdum. Köfteden yaklaşık ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. İkiye bölüyorum. Misketten biraz daha büyük olacak şekilde yuvarlıyorum.
Köftelerin yarısını yuvarladım. Ee, bu ölçülerde iki yüz elli gram kıyma yetiyor. Dediğim gibi, e, diğer yarısını buzluk için hazırlayacağım. Bu şekilde köfteler hazırladım. Köfteleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Yine bir ön pişirme işlemi yapacağım köfteler için de. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında hafif bir renk alıncaya kadar pişireceğim. Köftelerin üzerine herhangi bir yağ sürmüyorum. Ee, kendi yağıyla pişsinler. Dilerseniz bu işlemi tavada da yapabilirsiniz ama bana bu şekilde tepside yapmak daha pratik geliyor. Ben işlerimi hallederken, e, fırında birazcık renk almaları için pişirmeye gönderiyorum. Köfteler de hafif bir renk aldıktan sonra çıkardım. Köfteleri de sebzelerin üzerine alıyorum. Çok fazla köfteleri pişirmiyorum. Ee, daha sonrasında yanmasın. Bir miktar fırında da pişecekler. Bu hali bile çok leziz gözüküyor. Son bir işlem yapıyoruz. Üzerine sosunu hazırlayalım. Silme bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Yine silme bir yemek kaşığı biber salçası. bir buçuk yemek kaşığı kekik. İlk olarak çok az suyla salçayı eritiyorum. iki su bardağı su ekledim. Salçalar eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Bir yandan da fırınımı açtım. yüz doksan derecede ısınıyor alt üst ayarlı fırında. Her yerine eşit gelecek şekilde döküyorum. Bu haliyle bile inanılmaz lezzetli. Önceden ısıttığım fırına pişmeye gönderiyorum. Çok çabuk pişecektir. Suyu çok azalıp, e, sebzeler biraz özleşene kadar pişireceğim. Ya, mini köftelerle, sebzelerle hazırladığımız harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Tarifi tüm detaylarıyla anlattım. Aklınıza takılan soru olursa yorum kısmında sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an cevaplıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.